Bugün Bangsaen'e geldik arkadaşlar. Bangsaen'i dedim bir gezelim. Ee, Bangsaen Pattaya'dan e, elli altmış kilometre uzaklıkta. Ee, burası kale gibi bir yer. Her taraf maymun kaynıyor. Maymunları ziyaret edelim dedik bir. Burada bir tanesi de bizi e, bekliyor. Bu biraz şişmanlamış, hareketlenmiyor. Tombiş olmuş bayağı bir. Bangsaen sakin bir yer. Çok güzel. Sakin. Kale gibi bir yer var. Burası Monkey Hill olarak geçiyor. Her yer ayrı bir güzel. Her yer.